Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Granny Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Dün birinci bölümünü atmıştım. Bugün de ikinci bölümünü atayım dedim. Bakalım neler olacak, vakit kaybetmeden hemen ikinci bölüme geçelim. Arkadaşlar final maçı oynanıyor bugün. Ben dün atmıştım maçının simülasyonunu. Bugün de Arjantin Fransa. Arjantin iki sıfır önde. Messi'nin penaltı golüyle, Di Maria'nın şutuyla iki sıfır önde Arjantin. Evet, hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Evet. Başladık bile. Bu sefer kapı açık. Öbür bölüm kapıyı açmıştık ikinci kattan geldi. Evet, hemen vakit kaybetmeyelim. Tamam. Nereye girdik? Evet, tamam. Koşarak. İnşallah çıkmaz. Hemen kıralım. Kaç. Acaba anahtar nerede? Burada mı? Nerede? Çok dibimizde. Burada değil mi? Değil. Mutfakta olabilir ama. Buraya tank var mı? Nerede? Burada var var. Değil mi? Geldi. Öldüremezsin lan ezik. Arkadaşlar gelemiyor buraya. Gel hadi gel. Nasıl kaçacağız arkadaşlar? Git. Sene. Biliyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz yavaş yürüyor kadın. Hı. Gel. İşte değil mi? Gitti arkadaşlar. Şuraya koyalım. Allah ekber. Evet arkadaşlar, inşallah gelmez. Üst katta biraz. Allah gördü. Ayva yedik. Yakalama yakalama. Yakaladım. Evet arkadaşlar, ilk yakalanmışı yaptık. Öldük maalesef. Bir tane daha deneyelim arkadaşlar. Yine ölürsek artık öbür bölüm yaparız. Yine geliyor kadın. Gidiyor ama. Hemen üst kata bakacağım arkadaşlar.
Ha, kadın gidiyor. Allah'ım şurada. Çabuk gir içeri, üst katları arayalım. Arkadaşlar çünkü şeyi aramıştık, hemen vakit kaybetmeden. Hemen arayalım. Şuraya kilitliydi herhalde. Evet, kilitli yerimiz burası arkadaşlar. Büyük ihtimal. Arkadaşlar anahtar burada. Anahtarı bulduk. Şimdi kapıyı açalım. Değil mi? Arkadaşlar bu ne? Penseyi ne yapacağız? Kadın gelecek, öldürecek bizi ya. Allah. Kadın geldi. Tam altına saklan. Nereye saklanacağız biz? Ya atla çık, geliyor kadın geliyor. Ya tüp müp yok mu? Hemen atlayıp kaçacağız. Kaç şuraya. Kaç. Evet, tamam. Evet, şimdi şuraya gideceğiz. Evet arkadaşlar büyük ihtimal şurasıydı. Allah'ım inşallah gelmez. Oo, burada yok. Arkadaşlar elektrik yeri neredeydi? Arkadaşlar bu kadın yine en üst katta ya. Nasıl bitireceğiz? Nereye saklanacağız şimdi biz? Ay ne yedik oğlum biz? Burada mı? Bir üst katta bekle. Allah Allah yedik. Yine yakalandık. Arkadaşlar yapamadık. İki kere denedik. Yapamadık. Penseyi bulduk. Öğrenmiş olduk yerlerini. İnşallah ikinci bölümde geçeriz. Video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı merak etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.